Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Sirac, güzel birlikte Happy Wheels oynayacağız. Uzun zamandır video gelmedi. Evet, bugün videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama evet olsun. Bugün Happy Wheels haftanın en çok oynanmış maplerini oynayacağız. Evet, bu sefer az buçuk da olsa, yani birazcık da olsa saçımı yapabildim, evet neyse. Şimdi Happy Wheels'a geçelim. Bu tarafa mıydı, neyse fark etmiyor, geçelim. Yani evet, efekt geçelim. Ve arkadaşlar Happy Wheels'a geldik. Ha, yaşlı Emucan'ın elinde de Happy Wheels oynayan bir telefon var. Evet, Happy Wheels oynayan telefon değil, Happy Wheels açık bir telefon var. Evet, User Level Browser diyoruz. Aga müziği mükemmel ya. Dirin dirin. O yeni yapılmış map karşımızda ve Everyone News diye kanka. Play Count this week kanka. Herkesten haftanın en çok oynanmış maplerinden Don't Move Survivor diyor. Don't Move Survivor nasıl bir şeyse. Ve arkadaşlar ilk map'imize geldik. Şimdi buradan bunu aşağı iniyoruz galiba. Ne oluyor? Oo, aşağı düştük. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan böyle bir yere gidiyoruz da bunu, ha bunu buraya attık, yol açıldı. Vay güzel. Aşağı iniyoruz da düşmekten korkuyorum bak. Lan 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 lan, hayır hayır. Ya lan bu sefer geçeceğim, bu sefer geçeceğim. Heh, bu sefer geçtim. Tamam tamam, itiyor bizi. Hayır hayır, buralara denk gelemeyiz. Ananız. Ya bu nasıl bir map lan? Hadi bu sefer geçeceğim lan. Geçemezsem oynamayacağım bir daha. Ananı oynamıyorum lan. Ne biçim map lan bu? Yapamamışlar map'i, al. Neyse şimdi diğer map'imize, evet şimdi diğer map'e geçiyoruz. İkinci haftanın en çok oynanmış map'i Heart kalp ameliyatı mı? Ne lan bu? O tarz bir şey galiba. Bekleyelim bakalım, herhalde Heart Hospital olduğuna göre beklememiz gerekiyor. Hiçbir şey olmuyor. Gene yapamam, yapamalan, gene yapılamayan bir map'le karşımızdayız. Bu sefer üçüncü map'e geçiyorum. Haftanın en çok oynanmış üçüncü map Pogo Fight. Kanka Pogo Fight'ları severiz direkt. Yaşlı şey diyecektim ki ve aga direkt geçiyorum ve ya kanka her Happy Wheels'ta bu başımıza geliyor. Uğursuzluk artık başımıza gelen büyük bir. Bağırma lan terbiyesiz. Lan zıpla. Yanlış zıpladım. Şunun üstünden zıplayabilirim diyecektim de neyse dur. Kanka ya. Aga bu nasıl bir şanssızlıktır. Bu sefer geçeceğim lan adam akıllı. Yürü git lan. Ya kardeşim sen ne yapmaya çalışıyorsun? Yani Happy Wheels'cım. Bunu da direkt geçeceğim. Hayır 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 hayır. Heh tamam tamam tamam, geçtim geçtim. Buna direkt üstünden atladık, geç. Ya aga bu ne ya? Bu ne lan, bu ne ya? Kaç tane kılıç var? Ya abi direkt win'e gelmiştim ben ama oysa ki. Ama ben win'e gelmiştim. Buna da zıpla. Tamam, kılıç bize gelmeyecek. Ve win. Ve haftanın en çok oynanmış dördüncü map'i Impossible yüzde doksan diyor. yüzde doksan imkansız diyor. Normalde doksan dokuz oluyor ama bu sefer doksan yapmışlar. Buraya geliyoruz.
Bu ne lan? Lan bu yüzde yüz imkansız. Bu nasıl bir map lan bu? Atlasam. Kanka nasıl atlayacağım amuk ben buradan? Abi direkt G G ediyor bak bak. Şöyle geliyor, şöyle geleceğim yavaş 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 yavaş. Gel gel. Kanka kendi kendimizi bitirdik. Atla. Abi bu nasıl geçilecek? İmkansız ki bu. Oha! Oha! Pogo Fight diyor. Ee, haftanın en çok oynanmış kaçıncı map lan bu? Neyse gerek yok. Teferruat önemli değil. Bu bir neymiş? Easy, normal, hard, very hard diyor. Yani bu sefer kılıç, balta, bizi kalbimizden vuran baltalar. Bunlar. Şuradan geçmemiz lazım. Kanka bak. Bu ne lan böyle bak. Abi bu ne? Neyse ben gene de kazanırım kanka. Nah kazanırsın diye happy wheels ve bana şimdi tekrardan bak bu sefer geçeceğim bak bu sefer. Hayır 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 o gelmeyecek. Neyse ilk başta ilk başı geçtik. Geçemedik. Geçiyoruz. Tamam bunu da direkt üstünden atladım geçtim. Veletleri direkt geçiyoruz tamam. A abi ya. Kıl payı neyse tamam kurtulduk. Velet velet yürü git buradan. Velet hepsi senin yüzünden başımıza geldi. Neyse velet burada kalsın, kartopu oynasın. Ne alaka bilmiyorum. Şimdi yaşlı emicanı şuradan. Evet lan lan lan. Ya abi kafamıza girdi ya. Hadi geçiyorum hepsini lan. Ha ya. <laughs> Ya ağlayacağım, bu ne ya? Geçemiyorum. Anasını sattım map'ini. Oynamıyorum lan. Ne yapacaksın? Oynamıyorum. Hem de geliyorum buraya. Tamam mı? Oynamıyorum. Bir yıldız veriyorum. Ne yapacaksın? Ha ne yapacaksın? Ha? Terbiyesiz. Yapamamışlar o map'i. Rope Swing Complete diyor. Haftanın en çok oynanmış maplerinden biri gene. Neyse şimdi buradan nasıl atlıyorduk lan? Z'ye mi basıyorduk? Ne yapıyorduk? Aynen. Dur lan. Z'ye bas, atla. Tut tut tut. Aga tutmak çok zor bunu. Tam bu şekil tutuyoruz. Tamam aga buradan düş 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 buradan. Düşüyoruz. Tamam tut lan bunu da, tut tut tut. Tam içine atla. Atla. Hareket niye etmiyor lan? Heh tamam. Yes. Lan tut. Win. İşte map dediğim böyle olur. Al sana beş yıldız lan. Hak ediyorsun lan sen. Aferin lan sana. Pogo Fight normal diyor. Sword Throw var. Sword Throw oynayalım. Pogo Fight çok oynadık. Sword Throw oynuyoruz. Sword Throw. Nor neydi lan map? Sword Throw üç diyor. Restart level diyelim bakalım. Kanka yalnız bir adama bu kadar kılıç harcanmaz öncelikle e, söylemek istiyorum ve benim e, proluğumu şu anda görüyorsunuz. Şu an her şey çok iyi, mükemmel gidiyor. Lan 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 şu yaşlı emojiye gitmiyor ama ya. Yaşlı emoji git lan buradan. Daha mor kılıç daha var ama dur dur dur. Elimizi şöyle öne atalım. Biraz daha kılıç kanka. Tamam tamam. Aga bir şey diyeceğim. Ben bu kılıçları nasıl atacağım? Şunlara denk gelmiyor ya. Kafayı yiyeceğim.
Aga nasıl ben şunu atacağım kılıcı ya? İki kılıç kaldı ve toplam iki adam kaldı. Yani iki adam adam sandığımız kişiler tabi bunlar. Ya mor daha vermiyor musun? Yürü git buradan. Şu yaşlı emojiye de aynı şekilde atarsak ve yaşlı emoji de gitti, tamam. Bu kaldı ve win. Mükemmel. Evet, alkışlayın beni. beş yıldız veriyorum. Mükemmel bir map'ti. Tabi benim geçebildiğim her map mükemmeldir. Geçemediğim map'leri yapamamışlardır bunu. Neon Battle Run diyor. Evet, mükemmel bir Battle Run'ları severiz. Şimdi nasıl geçeceğiz bunu? Önce veleti nasıl atıyorduk lan? Kontrole mi basıyorduk? Ne yapıyorduk veleti atmak için? Aynen. Al velet. Aa, velet. Veleti önceden atalım. Velet kendi gitsin. Bu sefer geçeceğim lan. Bu sefer geçeceğim. Bu sefer geçeceğim. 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 Velet yürü git buradan. Tamam, veledi de attık yolun yarısında ve win. Bunu alkışlarım işte, bunu alkışlarım. Ve arkadaşlar beni izleyiciler, daha fazla Happy Wheels videosu gelmek istiyorsanız like atmayı ve şuradaki butondan abone olarak ailemize katılmayı unutmayın. Evet, hoşça kalın. Bay bayın. Evet, e, nasıl bak saç spreyiyle çıkayım videodan, nasıl? Saç spreyiyle yumruk atayım lan ha. Nasıl olur? Nasıl vuracağım ama? Kameraya gelirse kırılır ama olmaz. Evet. Siz e, vurdu sayın, evet. Bay bay ya da bunu yere fırlat. Ve bay bay, evet.